Yüce Allah her şeyi bilen ve görendir. Kayıların bu zor gününde Dodurgalı kardeşlerinin yanına gelmesi bizi nasıl büyüttü ve güçlendirdiyse, bu ortaklıktan daha çok hayırlar çıkacağına inanırım.
İnşallah.
İki obanın birlikteliği bu hercümerç olmuş cihanda bize yepyeni kapılar açacaktır Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah beyim.
Uzun lafın kısası, oğlumuz Tuğtekin'e Allah'ın emri, peygamberimizin kavliyle kızımız Gökçe'yi istemeye geldik.
Her şeyden evvel Dodurga Bey'inin otağımıza lütfedip gelip oğluna kızımız Gökçe'yi istemesi ben ve kayılar için büyük bir şereftir. Süleyman Şah'ımla ömrü hayatımızda çok şükür ki böyle güzel ve saadetli anlar tadabildik. Ertuğrul ve Halime'nin, Gündoğdu ve gelinim Selcan'ın mürvetleriydi bunlar. Yüce Allah, Tuğtekin ve Gökçe evlatlarımıza da böyle güzel mürvetler nasip etsin.
Amin.
Amin.
Amin. İnşallah.
İnşallah. Ben dışarıda soğuttuğum şerbetleri getireyim.
Ertuğrul.
Beni görmedin.
Görmedim. Biliyorum hemen gideceksin lakin bilmeni istediğim bir şey var. Korkut Bey. Oğlu Tuğtekin'i istemeye geldiler beni.
Biliyorum. Buna en çok ben sevindim bilesin. Mutlu olduğunu görmeyi herkesten çok isterim.
Seni gönlümden atacağım sanırsın değil mi?
Gökçe, yapma bunu. Kaç kez konuştuk. Yeterince canımız yanmakta, bir de sen.
Git hemen. Merak etmesin, seni gördüğümü kimseye demem.
Tuğtekin'le evlen. Bir yuvanız olsun. Evlatların. Gelecekle ilgili hayallerin olsun. Mutlu ol. İkinizi de Allah mutlu etsin.